Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu... Evet arkadaşlar, video devam ediyor, merak etmeyin, ben buradayım. Elektrikler de hala var. Ama videonun konusu bu. Bu karanlık. Bu karanlıkla birlikte sebepsiz bir huzuru yakalamaya çalışacağız. Nasıl olduğunu tabii ki videonun devamında aktarmaya çalışacağım. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Arkadaşlar, bu videoyu çekmeden önce esinlendiğim şey birkaç gün önce Instagram'da paylaştığım bir posttu. Bundan sonra Instagram'da düzenli olarak bazı postlar paylaşacağım. Bunlar videolarda işlediğim konularla ilgili olup daha kısa kısa notlar, kısa kısa bilgiler olacak. En azından yazılı olarak orada duruyor olacak. Her seferinde bir videoyu arayıp bir bilgiyi bulmaya çalışmak yerine daha hızlı bir şekilde bence hepimize faydalı olabilecek bilgilere ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla bu postları kaçırmamak isterseniz beni Instagram'da Efe Kıncal kullanıcı adıyla takip edebilirsiniz eğer isterseniz tabii ki. Şimdi iki tane biz var. Bir tanesi gerçek biz. Bu deneyimi seçip gelen, bu deneyimi yaşamak için burada olan fiziksel olmayan boyutumuz. Ruhumuz, özümüz. Bir diğer tarafımızda, diğer biz ise tamamıyla bu boyuta ait olan biz. Yani fiziksel biz. Yani oluşturulmuş biz. Neden oluşturulmuş biz? Çünkü fiziksel hayatımızın yüzde doksan beşini bilinçaltı yönetiyorsa ve bu bilinçaltı en yoğun şekilde sıfır altı yaş arasında programlanıyorsa, o zaman o sıfır altı yaş arasında herhalde bu bilinçaltını biz programlamadık. Etrafımızda gördüklerimiz, en çok konuşulan şeyler, şahit olduğumuz olaylar, yaşadığımız duygular, bunların hepsi bilinçaltımızda kayıt altına alındı. Neye en çok maruz kaldıysak onunla ilgili kuvvetli inançlar geliştirdik ve şimdi o inançlar hayatımızın yüzde doksan beşini yönetiyor. Ne zamana kadar? Ta ki biz bunun farkına varıp bilinçli zihnimizle, yani yüzde beşle o yüzde doksan beşi alt etmeye çalışana kadar.
Tabii ki bu bir iki günde olan bir şey değil. Çünkü sonuçta yılların birikimi ve o yılların birikiminin yüzde doksan beşlik bir gücü var. Bizim ise yüzde beşlik bir gücümüz var. Ama buradaki avantaj ne? yüzde beş yaratıcı bir zihin. Çünkü bilinçli zihin yaratıcıdır. Ama bilinçsiz zihin, yani bilinçaltı sadece kas hafızası gibi tekrarla öğrenir ve yaratıcı değildir. Dolayısıyla bu yüzde beşlik kısmın zekasını kullanarak, yaratıcılığını kullanarak o yüzde doksan beşi alt etmeye çalışırız ki daha çok bize fayda sağlayacak yönde inançlar oluşturabilelim. Ama süreç ne olursa olsun, hangi yöntemi izlersek izleyelim, hepimiz insanız ve hepimizin yapmadan duramadığı birkaç şey var hayatta. Bir tanesi elbette ki nefes almak. Bir diğeri yemek yemek, su içmek. Bir diğeri düşünmek. Düşünmek bize verilmiş en büyük hediye olmakla birlikte aynı zamanda da bizim potansiyelimize ulaşmamıza en büyük engel. Bizler düşünmeyle düşünmemenin dengesini kurabildiğimiz zaman ancak o zaman hayatımızda çok farklı bir nokta yakalayabiliyoruz. Çok farklı bir huzur duygusuna erişebiliyoruz. Ve o noktadan sonra artık hayatımızın daha çok bizim kontrolümüzde ilerlemeye başladığını fark ediyoruz. Ama dediğim gibi yüzde doksan beş, yüzde doksan beş yani zamanın sadece yüzde beşinde ben düşünmemeye veya o dengeyi korumaya çalışsam bile o yüzde doksan beş mutlaka bir yerden çıkacak. Tam benim bilincim kapandığında, farkında olmadığım anlarda ortaya çıkıp tekrar eski huylarımı geri getirecek. Dolayısıyla bizim sadece iyi niyetli bir şekilde ben bu yüzde beşi şu yüzde doksan beşi alt edeyim yerine birazcık daha düzenli olarak bazı çalışmalar yapmamız gerekiyor. Ve bu noktada da hepinizin bildiği gibi benim en çok tavsiye ettiğim şey tek başımıza yaptığımız meditasyon. Çünkü bu meditasyon içerisinde nefese ve ana odaklanmak suretiyle düşüncelerden ve zihinden uzaklaşabiliyoruz. Çünkü düşünce ve zihinden uzaklaşmanın kilit noktası ana odaklanmak. Sebebi düşünceler ya geçmişle ilgili ya da gelecekle ilgili. An içerisinde hiçbir düşünce yok. An içerisinde sadece varoluş var. Sadece yaratılış var. Sadece yaratılışın ürünü olan ruhumuz, özümüz var. İşte zihinle ruh arasındaki bence en önemli şeylerden bir tanesi, en önemli farklardan bir tanesi, özür dilerim, bu.
Zihin, yani oluşturulmuş bizi yöneten mekanizma tamamıyla bir insan ürünü. Neden insan ürünü? İnsanlar oturup zihni yapmadı elbette ki. Ama var olan zihni insanlar programladı. Ve bu insanların çok büyük bir çoğunluğu biz kendimiz bile değildik. Ama asıl özümüz, ruhumuz, fiziksel olmayan kısmımız işte o yaratılışın bir ürünü olarak burada. Şimdi size bir soru. Hayatınızı insan ürünü bir şey üzerinden mi yürütmeyi tercih edersiniz? Yoksa bu tarif etmeye kelimelerin bile yetmeyeceği kadar mükemmel bir yaratılışın ürünü üzerinden mi hayatınızı deneyimlemek istersiniz? Eğer cevabınız ikincisi ise, ki umuyorum öyledir, çünkü birincisini hepimiz zaten hayatımız boyunca yaptık ve hayatımız boyunca onu yaptığımız için zaten burada bu konuları konuşup bu konulara kafa yoruyoruz. Eğer cevabınız iki numaraysa o zaman bunun yolu işte buradan geçiyor. Evet, ışığım çok havalı olduğu için bunu yapmaya bayılıyorum. Sırf bunu yapmak için araya bu cümleyi ekledim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama tabii ki konumuzla bağlantılı olduğu için yaptım. Şimdi bu karanlıkla bizim ruhumuz üzerinden hayatı deneyimlemek arasında, yaratılışın ürünü üzerinden hayatı yaşayabilmek arasında nasıl bir bağlantı var? Eğer iki tane biz varsak, birinden çıkıyorsak diğerine yaklaşıyor olmamız lazım. Tam anlamıyla ona gidemesek bile, tam anlamıyla ruhumuza, özümüze yaklaşamasak bile, çünkü sonuç itibariyle hala bir fiziksel bedenin içindeyiz. Hala bazı fiziksel engeller var ama zihinden ne kadar uzun süre uzaklaşabilirsem o kadar uzun süre özüme, ruhuma yaklaşmış oluyorum. Bunun kilit noktası neydi? Ana odaklanmak. Ana odaklanmak için peki ufak bir ipucu var mı? Meditasyon sırasında nefese odaklanıyoruz. Peki başka ne yapabiliriz? Mesela bir tane zihinden çıkıp bir diğer zihne gitsek nasıl olur? Şimdi bu ne demek? İki tane zihnimiz var biliyorsunuz. Aslında bir tane var ama onunla paralel hareket eden, tıpkı onun gibi hücre hafızasında birçok şeyi tutabilen bir zihnimiz daha var ve o da bedenimiz. Eğer ben buradaki zihinden bedenimdeki zihne doğru bir geçiş yapabilirsem, işte o zaman anda kalabilirim. Ana odaklanabilirim. Şaşırtıcı bir şey ama sağ elimin serçe parmağının ucuna odaklandığım andan itibaren Bir anda bütün vücudum bir huzur kaplıyor. İsterseniz deneyebilirsiniz. Gerçekten isterseniz yüzük parmağı da olur, orta parmak, işaret parmağı, baş parmak hiç önemli değil. İsterseniz sağ dirseğinize odaklanın, isterseniz sağ dizinize, sol dizinize, e, sol omzunuza odaklanın, isterseniz sağ kulağınıza odaklanın. Bedeninizdeki bir noktaya bütün dikkatinizi yöneltirseniz bir anda her şeyin bu şekilde olduğunu göreceksiniz. Şimdi karanlık ne demek? Aslında burada yaptığımız şey elbette ki sembolik bir hareket. Yani kafamızda yarattığımız bir aydınlığın bir anda sönmesiyle birlikte aslında bir şeyi sembolize etmiş oluyoruz. Neyi sembolize ediyoruz? Zihnin şalterini kapatıyoruz. Zihnin şalterini kapadığım anda artık zihin benim için bir faktör olmaktan çıkıyor. Zihin benim için bir faktör olmaktan çıkıyorsa o zaman artık ben şimdi özüme, ruhuma, yani yaratılışa daha yakınım demektir. Bu böyle yaratılış diyorum, öz diyorum, ruh diyorum. Hepsi oldukça soyut kavramlar. Ama kendimden çok emin bir şekilde bunu söylüyorum. Çünkü bunun arkasındaki güvendiğim şey gerçekten zihnimi kapatabildiğim anda hissettiğim sebepsiz huzur, sebepsiz gülümseme isteği, sebepsiz bir mutluluk, sebepsiz bir coşku. Bu noktaya gelmem birkaç günde olmadı tabii ki. Senelerce meditasyon yapmanın bunda çok büyük bir faydası var. Ama ben şu kadar senede buraya geldim diye herkes o kadar senede oraya gelecek diye bir şey yok. Benim şu anki tecrübem olsaydı kendimle ilgili ve bu konularla ilgili belki bu süre çok daha kısa olabilirdi. Ama öyle olmadı. Çünkü o an ben o kadarına hazırdım. Dolayısıyla hepimiz kendi yolculuğumuz içerisinde kendimiz için en uygun zamanda belirli noktalara geliyoruz. Ama önemli olan o noktaya geldiğiniz zaman oradaki farkı hissedip hayatınızda uygulayabilmek. Benim son zamanlarda yaptığım bir şey bu. Oturuyorum. Diyelim ki televizyonda bir şey açık. İzliyorum televizyonu. Güzel, hayat normal. Öyle çok ne bileyim değişik bir şeyler yok. Vakit geçiyor. Ve bir şeyler düşündüğümü fark ediyorum. Sonra diyorum ki neden bir şeyler düşünüyorum ki? Şu anda bir şey düşünmeye ihtiyacım yok. Bir şey düşündükçe her zaman kendimi birazcık daha negatif tarafa götürme ihtimalinin temelini atmış oluyorum. İlla gideceğim diye bir şey yok ama öyle bir ihtimalin kapısını aralıyorum. Peki dedim, hiç düşünmesem, bir anda şalteri indirsem.
Ve bunu yaptığım anda vücudumun bütün hücrelerinde inanılmaz, tarifi çok zor olan bir huzur ve coşku ve mutluluk hissettim. Bunu yapabilmek için yapmanız gereken tek şey, tamam, iki şey var, kabul. Vücudunuzda bir nokta seçiyorsunuz. Vücudunuzdaki o noktaya bütün dikkatinizi veriyorsunuz. Mesela serçe parmağımın ucu. Ve o noktaya dikkatimi verirken zihnimde bir şalterin kapandığını ve tamamıyla karanlık olduğunu hayal ediyorum. İnanın bana, insanın hayal gücü çok kuvvetli. Hayal gücüyle, düşünceyle enerjiyi manipüle edebiliyoruz. Enerjiyi yönlendirebiliyoruz. Ve kendimizi birçok şeye ikna edebiliyoruz aslında. Bu videoda ısrarla ışığı kapatıp açmamın arkasındaki en büyük sebep gerçekten de ışığın çok harika bir ışık olması değil, uzaktan kumandayla bunu yapıyor olmam değil, gerçekten değil, çok hoşuma gidiyor, kabul ediyorum ama asıl arkadaki sebep defalarca size bir anda ışığın gitmesi imajını kafanıza yerleştirmek. Çünkü bu imaj o anda zihninizi kapatmakta çok büyük yardımcı olacak. Ve o karanlıktan sonra artık mümkünse buradan yukarısını, tabii ki içerideki kısımdan bahsediyorum. Yoksa kulağınıza veya kafanızın tepesine odaklandıysanız orada sorun yok. Ama buradan yukarıdaki içerideki mekanizmayı tamamen yok sayacağız. Ve bütün dikkatimizi, bütün konsantrasyonumuzu, her şeyimizi, bütün duygularımızı hepsini bedenimizdeki o seçtiğimiz noktaya indireceğiz. Daha sonra isterseniz o noktayı bırakıp bu hissi bütün vücudunuza yayabilirsiniz. Vücudunuzun her hücresine odaklandığınızı, bütün varlığınızın vücudunuzun içerinde, içerisinde gerçekleştiğini hayal edebilirsiniz. Eğer meditasyon yapmakta zorlanıyorsanız, oturdunuz, nefese odaklanmak sıkıcı geldi ya da bir şekilde nefese odaklı kalmakta çok zorlanıyorsunuz. Defalarca denediniz ve olmuyor ve artık sıkılmaya başladınız. O zaman bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunu bir otobüste giderken de yapabilirsiniz. Evde oturmuş televizyon izlerken de yapabilirsiniz. Ne zaman isterseniz yapabilirsiniz. Çünkü bu sizin zihniniz ve onu ne kadar ne kadar kullanıp kullanmayacağınıza sadece ve sadece siz karar verebilirsiniz. O yüzden lütfen zihniniz üzerindeki gücün farkına varın ve bunu kullanın. İnsanın bunu fark etmesi gerçekten uzun süre alıyor. Ama Bir kere onun tadına baktıktan sonra işte o zaman insan hiç geri dönmek istemiyor. Bu arada düşünmemenin ne kadar faydalı bir şey olduğunu anlatırken bir diğer taraftan zihin kontrolünden bahsediyoruz. Sanki ikisi çelişiyormuş gibi olabilir. Ama aslında eğer zihni durdurabilmek istiyorsak zaten zihni kontrol edebiliyor olmamız lazım. Yani zihnimizi hiçbir şekilde kontrol edemiyorsak muhtemelen bu çalışma sizin için çok faydalı olmayacaktır. Öncelikle birazcık zihni yavaşlatıp zihni kontrol edebilme becerisini geliştirdikten sonra bunu deneyebilirsiniz. Ya da eğer bir süredir meditasyon yapıyorsanız direkt olarak bu çalışmayı deneyebilirsiniz. Ya da hiç meditasyon yapmadınız, hayatınızda kişisel gelişimle ilgili izlediğiniz ilk video bu. Yine de deneyin bakalım. Belki de olur. Kim bilir? Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.